Hocam biraz örnekleyebilir miyiz? Yani aile hayatında bağımlı bireyler derken hangi davranışları görüyoruz?
Tabii.
Yani bir insanı bağımlı kılan davranışlar e, neler yaparsa, mesela e, annesini evlilik hayatına çok müdahale et, edilmesi mi bağımlılık olarak tanımlanabilir? Veya işte onların her söylediğini sanki bir kutsal sözmüş gibi addederek kesinlikle bir aksini söylememek mi bağımlılıktır? E, bunları biraz daha açarsak örneklerle güzel olur.
Bağımlılığın hayat içindeki görüntüsünü soruyorsunuz.
Evet.
Çok güzel ve yerinde bir soru. Allah razı olsun. Şimdi bir, e, annesinin sözlerini ya da babasının sözlerini ya da bu bağımlılık eşine de olabilir, herkese olabilir. Bağımlılar söyleneni yapmak konusunda kendilerini mecbur hissederler. Aksini yapamazlar. Hmm. Aksini yap- yaptırmayan şey duygusal yönden oraya kilitlenmiş olmaktır. Şimdi burada bir e, örnek vereceğim. Daha önce de verdim bu örneği ama bu örnek benim o kadar hoşuma gidiyor ki bunu izninizle tekrar vermek istiyorum.
Tabii buyurun.
Çok değerli bir psikoterapist arkadaşımız. Ailesi Fransa'da yaşıyor, kendisi Türkiye'de halasının yanında kalmış. Halası sokağa çıkarıyor beyefendiyi, daha küçük çocuk, giydiriyor, papyonunu takıyor, çok güzel giydiriyor, kapının önünde durduruyor. Ona diyor ki, benim canım oğlum, akıllı oğlum, arkadaşları gibi gidip oynamaz, kapının önünden ayrılmaz, üstünü başını kirletmez, başka bir yere kaybolmaz, benim güzel oğlum burada oturur diyor. Bu çocuk için anne baba yok ya, anne babanın yerine geçen e, özneden, şahıstan beslenme kaynağı. Bunun yokluğuna çocuk tahammül edemez. Bu duygusal beslenme kaynağıdır.
Evet.
Arkadaşımız diyor ki, hemen dibimde oynuyorlar. Beni çağırıyorlar gel oynayalım diye. İçim gidiyor. Ama gidersem o ödülü kaybederim düşüncesiyle olduğum yerden kımıldayamadım yıllarca diyor.
Evet.
Ondan sonra da sosyal hayata adım atamadım. Hiçbir arkadaşım olmadı. Hiçbir yere kendi başıma, tek başıma karar verip gidemedim. Ve yıllarca sosyal fobi tedavisi gördüm ben diyor. Terapisi gördüm.
Evet.
Ne var burada? Sevgiyle bağlıyor. Duyguyla bağlıyor. Bizim psikoterapi eğitimlerinin çok kıymetli bir cümlesi var. Bir insanın niçin öyle davrandığını anlamak isterseniz, onu öyle davrandıran duyguya bakınız.
Bu çok kıymetli bir söz. Annesinin babasının sözünden çıkamayan gençler, şimdi hı hı. örneklere geleceğim. Annenin babanın benim oğlum benim sözümden çıkmaz, Allah onu şöyle yapsın, Allah onu böyle yapsın diye bir dualarla kuşatanlar var. İki, bir de başka versiyonlarla evlatlarını bağlayanlar var. Falanca çocuk annesini üzmüş de iflas etmiş.
Kıssadan hisselerle.
İşte annesi beddua etmiş, işini kaybetmiş, kaza yapmış. Çocuğun zihnine alttan böyle mesajlar veriyor.
Aynen.
Sen benim dediğimi yapmazsan yandın mesajı veriyor. Ya Allah dilediğine dilediğini yaşatır, sen deyince mi olacak? Şimdi anne babaların yaşlı olmaları halinde bakılması normaldir. Kendilerinin gideremediği ihtiyaçları olması halinde evlatların güçleri yettiğince kendilerini de ihtiyaç halinde bırakmayacak derecede, kendi dengelerini de bozmayacak şekilde ihtiyaçlarını gidermeleri normaldir ve görevleridir. Anne babayı evlerinde ağırlamaları normaldir, evlerine gitmeleri normaldir, hatırlarını sormaları normaldir, gerekirse gece kalmaları normaldir. Fakat annem bunu dedi, biz bunu yapalım demeleri, babam buna razı değil diyerekten eşiyle karar verdiği yere gitmemeleri, kendi aile hayatları içerisinde yetişkin bir insanın karar vererek uygulama özgürlüğünün olduğu şeyleri uygulayamayıp ergenlikten daha önceki dönemde anne babanın kendisini kontrol etmesi gibi kontrol etmesine müsaade edecek tavır ve tutumlar bağımlılıktır.
Evet.
Örnek veriyorum. Hanımefendi ile beyefendi, hanımefendi diyor ki hayatım bu akşam yemekten sonra bir dışarı çıkıp çay içelim. Olur hayatım diyor. O akşam da annesi ne yapıyorsunuz, ne, ne ediyorsunuz diye oğlunu arıyor. Gelini aramıyor, oğlunu arıyor. Oğlu da diyor ki bu akşam işte diyor adı Fatma olsun. Fatma ile dışarı çıkız. Ne işiniz var dışarıda? Ne işiniz var? Oturun oturduğu yerden dün akşam değil miydiniz dışarıda? E, iyi diyor. İşte bu bağımlılık.
Evet.
Bir defa annenin orada sana ne? Bir defa oğlunla gelinin baş başa dışarıda çıkıyorlar. Mutlu ol. Mutlular, birbirlerine zaman ayırıyorlar. Dışarıda bir çay içsinler. Bundan ne var? Kendisi vaktiyle, vaktiyle yoksulluk yaşamışsa gelinin aldığı her şey gözüne batıyor. Kimi kayınvalideler gelini ne aldıysa paralelini o da alıyor. Benzerini o da alıyor. Hanımefendi diyor ki Salih Hanım artık iyice eskidi, on beş yıl oldu diyor şu koltuklara. Bir değiştirelim diyerek dilimde tüy bitti, zorla değiştirdik. Bir de baktım kayınvalidemler de aynı mağazadan benzerini almışlar diyor.
Allah iyi etsin ne diyelim.
Evet.
Çocukluk, ergenlik döneminde takılı kalmış, büyüyememişler.
Ergin çocukluk değil mi hocam tam anlamıyla? Evet.
Oğluyla kendisini ayrıştıramamış. Ya kuşlar bile yuvalarını, ya kuşlar bile yavrularını yuvadan uçuruyor ya.
Evet.
Biz uçuramıyoruz. Yavrularımızı yuvadan uçuramıyoruz. Niye? Kendimizi yetiştirmemişiz, kendimizi geliştirmemişiz. Çocuğumuzdan ayrıldığımız zaman dünyamız kararıyor. Çocuğumuzla kendimizi ifade eder olmuşuz. Böyle davranan kayınvalidelerin arka plandaki en önemli ihtiyaçları ne biliyor musunuz? Eşiyle arasının iyi olmaması.
Evet.
Eşi onu bir yere götürmüyor, onun ihtiyaçlarını yerine getirmiyor, kendi başına takılıyor.
Hı hı.
Oğluna istediklerini yaptırarak hem benim oğlum, bak ben oğlumun gözünde değerliyim, oğlum benim sözümü kırmıyor gibi oğluna olan bağımlılığını onu kendisine bağımlı yaparak pekiştiriyor.
Hı hı. Evet.
Öbür tarafta eşinden göremediği sevgiyi onda görmeye çalışıyor, ondan tahsil etmeye çalışıyor.
Hı hı.
Eşinin yapamadıklarını ona yaptırarak hayatındaki boşluğu gidermeye çalışıyor.
Evet, bu da benim sorularımdan bir tanesiydi ve burada bir rol karmaşası oluşuyor. Yani zamanında ifade ettiğiniz gibi eğer eşinden o sevgi ihtiyacını karşılayamamışsa bütün sevgisini de aynı zamanda hem çocuğa vermeye çalışıyor ve e, <laughs> verdiğinde de onun da geri vermesini, yani aynı şekilde o sevginin de bir geri dönütünü istiyor.
Hem de nasıl?
Bu sefer e, çocuğa o kadar büyük roller üst, e, yükleniyor ki maalesef o çocuk da o rollerin altında ezilmekle beraber anne babaya da bağımlı hale geliyor ki geçenlerde de bununla ilgili bir film izlemiştim, Korkuyorum diye. Tam da e, konumuzla çok bağlantılıydı. E, ort- baba maalesef yok, vefat etmiş ve anne çocuğunu kendisine bağımlı bir birey haline getiriyor ki yetişkinliğinde e, oradaki kahramanın büyük korkulara sahip olduğunu, hatta anksiyete bozukluğuna kadar ulaştığını görüyoruz. Dışarı çıkmaktan dahi e, maalesef korkuyor. O kadar büyük korkuları var ki kahramanımızın hocam.
Evet.
Ama anne e, kendisine o sevgiyi yeterince veremediği için çocuğun da gün sonunda onu suçluyor. Ben seni hayatımın merkezine yerleştirdim, sana her türlü fedakarlıkta bulundum ama sen yine de e, beni istediğim gibi sevemedin diye feryat ediyordu. Hakikaten çok çarpıcı. Yani sevgi de bazen e, zararlı hale gelebiliyor eğer bağımlılık raddesindeyse.
O değerli hanımefendi normal bir sevgi değil.
Evet.
O bağımlılaştıran tutku, sağlıksız bir tutku.
Hı hı.
Gerçek sevgi özgürleştirir. Çocuğunun iyiliğini ister. Ben sevgiyi tanımlarken şöyle bir ifade kullanıyorum. Sevgi ilk önce sevdiği kişinin en acil ihtiyacının ne olduğunu anlamakla hayata geçer. Sevgi, sevdiği kişinin en acil ihtiyacının ne olduğunu anlayarak onu hayata geçirmekle ifade edilir. Çiçeği çok seviyorsun, susuzluktan soluyor.
Ay ben seni çok seviyorum demenin ne manası var?
Evet.
Suyunu vereceksin. Karnı aç olan birinin karnını doyuracaksın. O yüzden de anne babaların bu sevgisi değil, bağımlılaştırıcı tutkuları diye düşünüyorum.
Evet hocam, bir virgül koyalım burada.
Tamam inşallah.
Kısa bir araya gidiyoruz. Aranın ardından yeniden sizlerle olacağız. Saat başı görüşmek dileğiyle.